1506 yıllarında bir tüccar devrine göre yüksek bir miktar olan 800 lonca parasını kaybeder. Yoldan geçen bir marangoz da bu tüccarın çantasını bulur. Marangoz kiliseye gider, rahibin Frankfurt'a giren tüccarın 800 lonca kaybettiğini ve bulanın 100 loncayla ödüllendirileceğini duyurur. Bunun üzerine marangoz parayı getirir ve rahibe teslim eder. Ancak tüccar marangoza vaat etmiş olduğu 100 loncayı ödemeyi reddeder. Marangoza 5 lonca uzatır. Marangoz tüccara sözünü tutmasını söyler. Açgözlü tüccar vaat edilen 100 loncayı vermemek için çantasında 800 değil 900 lonca olduğunu ve 100 lonca eksik olduğunu iddia eder. Rahip marangozu tanıdığını ve onun asla böyle bir şey yapmayacağını söylese de tartışma kızışır. Rahip tüccarı ve marangozu Frankfurt mahkemesine götürür. Hakim süreci başlatır. Tüccara İncil'e elini koyarak 900 lonca kaybettiğine dair yemin etmesini söyler. Tüccar tereddüt etmeden elini İncil'e koyar ve yemin eder. Yargıç marangoza 800 lonca bulduğuna dair yemin etmesini söyler. Marangoz da elini İncil'e bastırarak yemin eder. Herkes merakla hakimin kararını beklemektedir. Hakim marangoz 800 lonca buldu ve tüccar 900 lonca kaybetti. Yani marangozun bulduğu para tüccarın değil. Dolayısıyla marangozun bulduğu para sahibi çıkmadığına göre marangozun kendisine aittir. Tüccarsa kaybettiği 900 loncasını aramaya devam edebilir. Kararını verir. Fakir bir marangozun haklarını reddeden cimri bir tüccar adil bir yargıç tarafından cezalandırılmış ve bu olay Frankfurt tarihine geçmiştir. Adalet kör ve topaldır ama gideceği yere er ya da geç ulaşır.